Nerede? Bak. Bak bak.
Ya sabır Zekeriya ha? Ne yapıyorsun anacığım yine sen orada? Bak hayvan o koltukların yüzlerini pislerse var ya çok fena bozuşuruz.
Ya bir dur Safiye be, arama çalışması yapıyoruz burada değil mi? Gel bakayım şuraya.
Sen önce bir gel de kahvaltını bir et bakalım. Ne arıyorsunuz orada? Bana bir sor. Belki biliyorum.
Ne bileceksin lan, tavlanın bir zarı eksikti, onu buldurmaya çalışıyorum hayvana.
İyi de yanlış yerde arıyorsun baba. Hatırlarsan en son benim odamda oynamıştık. Bana kızıp hani sağa sola savurmuştun ya pulları zarları falan.
Ne olmuş lan bir kere yenildiysek ha?
Bir şey olduğu yok baba. Yanlış yerde arıyorsun da onu söylemeye çalışıyorum.
Lord, Lord, kuçu kuşu, tut oğlum.
Şuraya bak hacı, tut lan. Oğlum yapmasana lan şöyle şeyler. Biz hayvana bir takım prensipler aşılamaya çalışıyoruz. Sen kalkıp ne yapıyorsun ya? Allah Allah be.
Zekeriya bak ben sana ne anlatacağım gel.
Ne var? Ne olmuş?
Ben bu hayvanı bu evin içinde istemiyorum Zekeriya. Sabah yine çöp tenekesini devirmiş.
Allah Allah. Hayvan belki de bir şey anlatmaya çalışmıştır sana. Hayır, çöp kamyonu falan geçiyorsa onu haber vermeye çalışmıştır.
Aman saçmalama Zekeriya ya. Ay hayvan ne anlasın çöp kamyonundan. Hı?
Hakikaten baba, bu Lord bana da biraz aptal gibi geliyor.
Aptal deme orada. Sen kendi işine bak Samim Efendi. Seni de göreceğiz bakalım. Akşam bas bas bağırıyordun. Sınavım var, <laughs> sınavım var diye.
Bırakmadın ki çalışalım. Ama Allah'tan felsefi bir birikimim var da işte bir şeyler yapacağız. Neyse benim çıkmam lazım ya. Batur Alp Hoca sınava geç kalanı içeri almıyor. <laughs> Hadi hoşça kalın.
Bana bak. Gelip soracağım Batur Alp Hoca'ya notunu ha.
Sen onu bırak da şimdi beni dinle Zekeriya. Ha bu köpeğe bir çare bul anacığım. Kulübe mulübe falan yap. Gitsin orada ikamet etsin.
Kulübe mi?
Evet bundan sonra orada kursun yuvasını canım.
Aslında çok iyi fikir baba. Ben de sana şöyle bir kulübü projesi çizerim ha. Hem ne zamandır bir marangozluk şaheseri yaratmadın sen.
Doğru vallahi, yapalım bir kulübe. Bir an önce bir eş bulsun kendine. Biz de meyvelerini toplamaya başlayalım değil mi? Bir yavrusu 600 dolar bunların. Sen ne diyorsun Lord bu hususta ha? Yapalım mı bir kulübe?
Zekeriya anacığım ne yaptın şu kulübeyi ha? Vallahi evini altın üstüne getiriyordu hayvan.
<laughs> Aslında bunu senin için yaptım kız Safiye. Nasıl? Beğendin mi yeni kulübeni? <laughs>
<laughs> Espri yapıyor. Sen işine bak hadi.
Lord! Hadi yavrum şuradan keseri getir bakayım. Ulan hadi terliğimizi gazetemizi getirmiyorsun anladık da bari kendi yuvan için bir çaba sarf et ya.
Baba sence bu kulübe birazcık büyük olmadı mı?
Ben ilerisinde düşünüyorum. Yavrular için iki oda yapıyorum.
Ay şunun sevimliliğine bak baba ya. Yazık değil mi hayvana? O senden altyapı değil sevgi bekliyor, sevgi.
Hayvan sevgisi tabii ki lazım kızım. Ama yemesinin içmesinin bir masrafı olduğunu kabul etmek gerekir. Yani o masrafları çıkaracak kadar yavru yapsın yeter.
E madem öyle daha çabuk üreyen bir hayvan alsaydın baba. Mesela akvaryum balığı falan.
Kaç dolar onun yavrusu?
Vallahi şöyle karışık Japon'un kilosu 4-5 milyon falandır herhalde.
Aman şimdi kim uğraşacak balıkla kızım ya? Bir kilo satacaksın da anca 4-5 milyon kazanırsan kazanacaksın.
E baba sen de köpeğin adını yatırım koysaydın. Niye Lord koydun ki?
Hadi hadi uzatma da işimize bakalım hadi.
Aa, hayırdır baba?
Ne?
Ne bu böyle? Yoksa yine arı kovanı mı yapıyorsun ha? <laughs>
Safiye! Safiye!
Anacığım tamam geliyorum bir dakika.
Gonca Gül Hanım siz misiniz?
Aa, hayrola Zekeriya Bey?
Hiç. Köpeğe kulübe yaptım da onu kontrol ediyordum. Hayvan taşınıyor.
Geldim geldim. <laughs> Evde pire yapıyordu, buraya kilitledik. <laughs> Aa, anacığım nasılsın, iyi misin? Ha? O piti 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 piti.
Bana bak bir çıkarsam bir de bir değil görürsün sen ha.
<laughs> Çıksın iyi olur Zekeriya. Belediyenin zabıta ekipleri birazdan gelir seni zehirleyiverirler. Hadi aldık. <laughs> Küçük küçük küçük.